Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir ormanda minicik bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan her gün oynarmış, zıplarmış. Yine bir gün ormandayken canı çok sıkılmış. Üzgün üzgün otururken ağacın dalında olan minik serçe tavşanı görmüş. Minik serçe tavşana sormuş: "Neden üzgünsün?" Tavşan cevap vermiş: "Hiç arkadaşım yok, hep yalnız oynuyorum. Keşke bir arkadaşım olsa." Serçe tavşana beraber oynayabiliriz, üzülmene gerek yok demiş. Tavşan şaşırmış. Sen uçarsın, ben zıplarım. Nasıl beraber oynayabiliriz? Serçe tavşana, evet sen zıplarsın, ben uçarım. Hadi gel oynayalım, eğlenelim demiş. Tavşancık zıplamış, serçe uçmuş. Beraber ormanda eğlenmişler, oynamışlar, arkadaş olmuşlar. Ormandaki diğer hayvanlar onları görünce şöyle demiş: Gerçek dostluk farklı olsak bile güzeldir. O günden sonra ormandaki tüm canlılar ne kadar farklı olurlarsa olsunlar hep birlikte oynamış ve eğlenmişler. Kardeşçe yaşamaya devam etmişler. Bu masal da burada bitmiş. Beğendiniz mi çocuklar?